Yasalar her zaman masum değildir Müzeyyen Hanım. Bir sabah uyandınız ve birileri diyor ki size sabah kahvaltısında zeytin yemek yasak. Ne olurdu?
Sabah kahvaltısında zeytin yemeyiz.
Yanlış. Zeytin severler bir örgüt kurarlardı. Üzerinde zeytin dalı amblemi olan bir bayrakları olurdu. Zeytinlere özgürlük diye bir marşları olurdu belki. Şimdi soruyorum size. Zeytin severler ayaklanıp dağa çıksa dağa çıkan mı suçlu yoksa zeytini yasaklayan mı? Bir şairin ya da bir ressamın bir eser yaratabilmek için devletten izin alması çok saçma değil mi sizce de? Bunun zeytin yasağından farkı nedir Müzeyyen Hanım? İnsanların başlarına ne takıp ne takmayacakları, evlerinde ne dilde konuşacakları, ne yiyecekleri, ne giyecekleri yasaları ilgilendirir mi Müzeyyen Hanım? Her yasak kendi isyancısını yaratır.